Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden Spectre'dayız. Yanımda iki tane eleman var. Eleman. Yanımda bir eleman daha vardı ama o bir eleman gelemiyor.
Andaval.
Neden Emir yanımda yok diyecek olacaksınız. Yani demeyenler de vardır ama diyecek olursanız o elemanla biraz derin şeyler yaşadık. Biz derin devlet şeyler oldu. O yüzden şu an yanımızda yok. Bugün bu iki arkadaş e, Yiğitan ve Muspa, Musab, Mu-, Muhabbas <clears throat> e, rastgele ha- zor bir harita oynayacağız. <clears throat>
Ah.
Bugün
İnşallah zorlu geçmez.
ekipmanlarımızı hazırlayacağız ve ekipmanlarımızı hazırladıktan sonra videoya devam edeceğiz. Leveller konusunda sıkıntı çekmiyorsanız videomuza başlayalım. Woo! Evet arkadaşlar, geldik. Görmüş olduğunuz gibi gözlüklü olan arkadaşımız Yiğitan, e, gözlüksüz olan siyah giyinmiş Jackie
Ben ben
Evet.
Estacado da Musab. Ve ben Eşref Tek gibi
Tabii ki de.
Estacado.
giyin-, giyinen, e, benim. Herkes bir kere konuşabilir mi?
Evet, e, ben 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 Ahmet Tekin.
Hi, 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 hi.
Jackie Estacado.
Beni göstersene bak.
Welcome to the internet.
<chuckles> E,
Evet arkadaşlar, hızlıca
Welcome to the internet.
beyler beyler ben
e, şu an zor mod oynuyoruz. E, sesler karışmasın. Zor mod oynuyoruz. otuz saniyemiz var.
Kamera.
otuz saniye boyunca güvenlik altındayız ve evet.
Musab, Musab, Musab.
Efendim?
Şu e, çakmakla mumların bir tanesini alsana.
E, beyler e, ben şey alıyorum, kamera e, artı e, yazma şeyinden bir de gözlük.
Kitap. Ya yine mi burası ya?
Güzel burası. Ya burası güzel.
Ben öyle bu arada.
Ay Allah'ım ya. Hep ben yiyorum. Hep ben yiyorum.
<chuckles>
Jumpscare'i de hep ben yiyorum. Bak Banshee olabilir.
Çıktı çıktı.
Banshee olabilir.
Çıktı bu arada hayalet.
<laughs>
Çıktı hayalet.
Ya otuz saniye var. Ne çıktı <laughs> hayalete Allah Allah.
<chuckles> Vallahi.
otuz saniye ne gençlik ya. otuz saniye. Bir, bir saniye mi otuz saniye? üç saniye. Normal motion.
Paranormal motion var.
<laughs>
Var. Paranormal motion.
Para kaka normal olaylar.
Ne kadar iğrenç bir şey.
Evi gezmeye devam edelim. Bulduk.
Burası değil mi?
Ha?
Yok, di-, karşı taraf.
Abi dur karşı tarafa gideyim.
Metan.
Ne var lan?
Adı var Metan değil mi? Metan kim o? Metan değil mi çocuğun adı?
Hayır ya.
Kim?
Batuhan.
Batuhan, Batuhan.
Geri zekalı ya.
İyi ki. <chuckles>
Bir de Musab var, Musab. Bir de Musab var.
İkisi de burada. <laughs>
yedi elli yedi elli altı yedi elli altı.
Musab!
Nasıl öldün?
Yiğiten sen de yankı kapatma falan gibi bir şeyler. Abo bak flicker bu.
Atayım mı?
Hayır. Bakın şimdi, e, arkadaşlar C'ye girin. <clears throat> Olmaz, bir şey olmaz. Şey seçin arkadaşlar. E, Flicker seçin. Flicker. Trade'den Flicker seçin.
Flicker.
Cin var. Cin.
Seçip gidelim o zaman dostum, hadi.
Biraz fazla kolay oldu ama.
Yiğiten onu oraya koyduğun için ölürsek var ya.
Tamam aldım aldım bu arada geri.
Eskiden var ya çok kaliteli bir adam.
Oğlum düşünsene tam çıkıyorken kovalamaya başlıyor.
Geldim.
Abi çok kolay ya. Çok rahat. Çok professional.
Harbi.
Abi bunu
Şimdi bir maç daha atacağız gençler.
Kolay ya.
Kolaydı bu arada.
Bir maç daha atacağız gençler.
Insane.
Bu videoda üç maç atmayı planlıyoruz. Ee, diğer videomuza geçelim.
Hayır hayır.
Wow! Geldik. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız avatar değiştirdi. Onun dışında hiçbir değişiklik yok. O zaman başlayalım.
Lan oğlum oradan nereden neredesiniz?
Konuş artık.
Ha.
Burası neresi oğlum? Abi
Derin devlet.
Vallahi haritayı sen açtın, sana sormalı.
gene jumpscare gelecek bana ya. Gene jumpscare gelecek. Ay!
Oğlum oğlum bak ya.
Ananı.
Korktum arkadaşlar.
Dot dot.
Ay! Korktum arkadaşlar.
Didin didin didin.
Dot dot dot.
Alo.
Muhammed misin?
Abi haç şimdi.
Ananı avradım. Kanka.
Oha! Bu ne? Bu
Açık koy, açık
Geldim.
ne?
koy, açık koy. Açık koy artık.
Koydum.
Ay çok hızlıydı bu arada.
Öleceğiz arkadaşlar, haberiniz olsun.
Bence de.
Yani her an jumpscare gelebilir.
Ve gelin dışarı gelin. Dışarı gelin abi, öleceksiniz siz, haberiniz olsun şu an. Ay!
Korktum arkadaşlar.
Deney yapacağız. Kamerayı ver. Musab kamera.
Teyze, teyze
Kendimi kendimi sizin için feda edeceğim aşkolar.
Hayır. Sen beni
Kamerayı aldım başka.
sen kendini sen kendini kendini feda ettin diyelim.
Konuş artık.
Biz ne yapacağız?
Arkadaşlar durun. Şimdi ve kendimi feda edeceğim dediğim, yani deney dediğim size şöyle. Biz gerçek hayattan da birkaç şey katalım. Yani oyunu zevkimizde değil, birazcık da fiziken yaşayalım diye. Böyle bir şey getirdim. Getirdim evet, oyunu ben getirdim. Kamerayı koyacağım abi.
Aynen.
Bir deney yapacağız. Ya iki kişi ya da bir kişi gireceğiz. Akıl sağlığı en düşük olan kim?
Ben.
O zaman şöyle yapın. İkiniz, iki, ikiniz için ben gireyim. Sen de iç Musab.
<laughs> Çok iyi.
Tamam şimdi Musab benimle geliyor abi. Direkt kabul ettiği için.
Tamam.
Sen de izleyen oluyorsun Cano, tamam mı? Dur.
Tamam, ben burada izleyeyim o zaman.
Söndürme bak, ağzına vururum senin.
Tamam mı?
Gel Musab buraya gel Musab.
Ben arabada izleyeceğim sizi. Ben arabada sizi izleyeceğim.
Musab burada saklanma yeri var, gel buraya.
Tamam.
Burada kal azıcık bebeğim.
Derin, derin devlet. Hoş.
Bu arada her şeyi geçtim, hayaleti görünüşü değişmiş kanka.
Bu çok.
Hayalet beyaz bir şey böyle, cin.
Evet bu arada oğlum.
Gerçek cin. Gerçek cin ne? <laughs>
Hı.
<laughs>
Tamam abi tamam.
Kırmızı e, şey mavi.
Bak ekran açıldı. Bak sizin orada ekran açıldı. Bilgisayarın ekranı açıldı. Oğlum.
Bekle dur.
Aa.
Bekle, taşımacılık yapalım, her şeyi şöyle itemler atalım. <clears throat> Alırız buradan.
İ E M F burada.
Yalnız bu arada birinizin tekrar benim yanıma gelmesi gerekiyor çünkü e, ısı ölçer.
İtemleri at. İtemleri at.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Her şeyi at bize, her şeyi at bize, her şeyi at bize, at bize, at bize.
Hayır. Mum söndü, mum söndü, mum söndü.
Her şeyi at bize diyorum, mum söndü diyor ya.
Ha sen geldin mi oğlum, ben ne bileyim ya.
Boşalt bana, boşalt.
Oh.
Gidiyoruz gençlik. Abi şansa bak, yeni cinli odaya gel kurulmuşuz.
Harbi.
Bakıyorum eksi var mı diye. Eksi derece.
O zaman M F beş var.
Eksi derecemiz var bebek. M F.
Avradım.
Nerede?
Tot tot.
O kameranın oralarda.
dört. dört.
Kanka bak ne kaldı biliyor musun? E M F beşte Freezing Temp'i işaretlediğim zaman Banshee, bak Banshee,
Sen soru falan sor buna, ben geliyorum bebeğim.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Blair, bir de Phantom, ha bir de Upair diye bir şey kaldı.
Kanka ben korkuyorum bak senin yanından ayrılmayayım ben.
Bunda kesin.
Kamerayla izliyorum ben orayı tekrardan. Kapı kapanmış. Kapıyı siz mi kapattınız?
Kanka oda oda sı- oda sıcaklığına bakıyorum.
Konuş artık.
Eksi zaten, eksi, o bilgi bizde var ya. Eksi zaten bu sefer. Aa!
E M F beş var mı?
M F nerede? beş.
beş mi? Aga ruh kutusunu aldık mı? Tamam.
Ruh kutusuna soru sor artık kanka ya.
Aga tamam da kapı ka- şey
Konuş artık.
nasıl nasıl öldün diyeyim.
Ben de ikinci saklanma yerine giriyorum, tamam mı? Ben de ikinci saklanma yerindeyim. En yakın hangimize doğrusu? Şu an akıl sağlığı en düşük olan benim ama oyunda benim.
<laughs> Gerçek hayatta Yiğit.
Gerçek hayatta Musab.
Yiğit abi. Kanka geldi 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 ben saklandım.
Önce ben de.
Ben de. Bana bana benim yanımda doğdu.
Benim yanımda. E,
Benim yanımda.
Kanka
galiba benim yanımda.
Öldü. Öldü.
kim öldü?
<laughs> Infoyu gördün mü? <laughs> Öldü.
Kim öldü lan? Kim öldü?
Kimse ölmedi Musab. Kanka Musab şu kapıyı kapatma ya.
E gitti mi?
Şu dolaba gir ya.
Harbiden ya oğlum ben göremiyorum bu arada orasını içeriye.
Musab çakma al, tamam mı? Senin yanında doğarsa çakmakla mumu ölmeden önce şu mumu yak yani bak. Şu mumu yak, sonra dolaba gir, tamam mı?
Kanka yazı yazmıyor. Konuşma da yapmıyor bu adam.
Yazıyı sil.
Kanka tekrardan geldi ya.
Geldi.
Aga yapmayı unuttum ya.
Senin yakınında doğdu bu sefer ve ben ölüyorum. Sen kimsin ölüyorsun? Ben ölüyorum.
<laughs>
Hayır. Finish.
Aga kaç kaç kaç.
Tipe bak ya, Allah Allah.
Adam senin yanında eşyaları atıyor. Ya bu geri zekalı kanka. Tamam.
Blade diyor, ışıklar açıkken diyor,
Phantom ne diyor?
Konuş artık.
ışıkların açık olduğu odada doğuyor diyor galiba.
Banshee bu arada. Banshee kanka.
Phantom da ne diyor?
Phantom. <clears throat> Phantom da diyor ki ee, işte beyin, beyin gücü en en şeyli olan, işte en gerizekalı olan tipi atıyormuş.
Ee, oğlum,
Tamam o zaman Phantom.
oğlum öyle bir şey olmadı ki rastgele doğdu. Aa hayır.
Kanka
Evet lan Phantom Phantom. Evet evet.
gel hadi gel.
Ama durun. Flick atmıyor. Imitator değil. Leech olabilir bak.
Kanka saklan Musab.
Geliyor Musab.
Saklandım saklandım.
Bekle Musab. Benim cesedimi emmiş mi diye bakacağım. Emmişse eğer. Benim cesedimi emmiş Liyeç yani gerçekten Phantom abi.
Yok ya.
Bu kadar basit. Kanka çıksana.
Dolapta tamam.
Musab harbi çık.
Dolaptayım oğlum ben.
Hadise ne? Hadise. <laughs>
Ya iyi sen benim yanıma gelmeden ben çıkamam oğlum, ben korkuyorum.
Ya çıktın çıktın çıkmadın videoyu kapatıyorum.
Ya çık da kap bitireceğim.
Ya ben korkuyorum ama.
Çık da oyunu bitireceğim hadi.
Doğru bilmediysek hiçbir bok bilmiyorum
Korkuyorum.
Zekalı insan ya.
abi.
Yes.
Keşke Mu keşke Musab'ı kovalasaydı ya.
Dönünün, dönünün, dönününü, nönünü, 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 nönünü.
<laughs>
Geldik. O zaman let's go. Şu anda otel haritasındayız. Bu harita yeni gelmişti. O Emir denilen kişi beni bu haritaya çağırmıştı. Kişi diyorum. Çünkü sen deme gibi bir... <laughs> sen deme bir şeyim yok bana kötülük yapan insanlara. Kötülük diyorum. Kötüler çünkü. Gir buraya. Orada yapma.
Burası yok var. Aa kanka beş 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 gösterdi. beş gösteriyor burası.
M F beş.
Tam burası. N F beş işaretli.
Kapıyı kap.
Aga burası burası yazıyor bak ama bak. Tam, tam şu.
Kırmızı.
Oğlum ne oluyor lan?
Çok yaklaştık. Chat'te bir şey yazıyor galiba. Chat'te ne yazıyor gençlik?
Chat'te bir şey yazmıyor genç.
Bir şey yazmıyor oğlum.
Odaları gezsenize gençlik.
Açı atarım bu arada.
Gençlik odaları gezin.
Kanka iki burası. iki yazıyor. Burası. Kuralım buraya.
Deneyimizin başlayacağı oda burasıdır.
Buraya gir. Kanka ben burada deney şeyi olmuştum biliyor musunuz?
Ben bu odada.
Açı ver!
Harbiden lan.
Açı ver!
Hayır oğlum. Aa evet lan tam. Valla.
Yarın diye bir şey yok. <laughs>
Eksi derece yok. Şş, beyler eksi derece yok.
Yarın diye bir şey yok. Yarın diye bir şey yok.
<laughs> Ya, ya kanka şunu yapma ya.
Şşt, sakin ol.
Tamam kanka sakin ol. <laughs> Sakin olman lazım.
Dur şunu ananı.
Yerinde dur. Abi bu arada bak çok boş yapıyoruz. Tamam mı? Boş yere konuşmayın.
Adam olun.
Beyler soru soruyorum. Nasıl öldün? Pardon.
Çok korkuyorum.
Nasıl öldün?
Nasıl öldün? Ne oluyor lan, deprem oldu.
Ne alakalı?
Bakalım kamera yeri. Çok dört güzel, dört güzel.
Beni öldürmek istiyor musun diyor.
Evet. <laughs>
Bu ya ruh kutusu yok.
Şimdi bu gelen yeni harita bu arada arkadaşlar ee, çok iç açıcı bana göre, bana soracak olursanız.
Ruh kutusu yok.
Çok iç açıcı. Çok
Aynen kral. Çok iç acı. Çok iç açıyor.
çok kolay bu harita aslında, biliyor
Oğlum bak.
Allah.
musun?
Top attım top attım.
Çok gizli bir oda var.
Derin devlet var orada. Şimdi hangi odayı tercih edersin Musab'cığım? Bu sefer Yiğitan olsun.
Ya hayır oğlum ben yapmayayım.
Yiğitan hangi oda?
<laughs>
Hayır, tamam.
Hangi odayı tercih ediyorsun Yiğitan?
Tamam, ben alırım. Şu, şu açılı odayı az önce girdiğimiz odayı.
Yok orası benim ya.
<laughs> Abi, aga daha yeni tapusunu aldım.
Kanka. Açı alayım ben o zaman.
Tapusu beni.
Alamadım.
<laughs>
Aldım.
Tapusu benim, alamazsın bu çocuğu.
Buraya gel abi.
Burası, buraya, tam burası.
Ot ot duman tat tat. Ha bu arada kapıyı iyi kapattı.
Şimdi bana kamerayı ver Musab. Musba kamerayı ver. Musba kamerayı ver.
Kamera yok ki. Şu var bak, gözlük var. Kamera almadım ben. Pampa.
Beyler ses geliyor mu?
Geliyor. Allah kahretsin. Evet abi geliyor. Kanka, kanka gir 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 gir.
Geliyor, geliyor.
Kanka gir.
Haç burada, haç burada, haç burada.
Al o zaman oğlum yerden. Mal mısın sen?
Nereye giriyor?
Niye aç attınız bu arada ya? Kamera kimde kanka? Ben iki tane kamera aldım.
Ben yerdeydi. Ben zaten ben haçı niye attım ben?
Değil oğlum, ben de değil.
Sen salaksın.
Ben sana dedim ya oğlum hacı al diye hacı.
Küvete giriyorum ben, küvete giriyorum.
Ödüm koptu Musba ya. Oha, akıl sağlığınız çok düşük sizin.
E ben bir tane içeceğim.
Onu kim açtıysa var ya ben onun tam.
Bir tane aç ya iyi tamam. Kanka, kanka geldi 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 kanka, içeri girdim vallahi, bir şey yapar mı?
Ben ne alakalı lan, sen osuruyordun.
Kanka. Allah seni.
Oğlum çok üzüldüm lan.
<laughs> Allah. Deney başlamadan bitti.
Batu sen mi öldün? Aga be dayı.
Da iyi.
Hadi dayı biz kaçtık.
Ya Musab
Neredesin lan?
Bu arada minibüs, minibüsün oraya iniyorum.
kötü ya. Hep Musab yüzünden öldüm ben biliyor musun?
Kanka, beyler bir şey diyeceğim. Kapıları çok kapatıyor biliyor musunuz? Kapıları kapatan hangi şey var?
Aa ruhumu emiyor Leech.
Musab enerji içeceği ben.
Leech. Kanka ruhumu emdi. Leech işaretleyin Preta.
Tamam.
Ee,
Göt anlayı. <laughs> Musab gelmeden kapat bak.
Musab gel artık.
Musab tam yaklaştığını kapat. Arkadaşlar ben yine öldüm. Musab, Musab yüzünden.
<laughs> ya ben ne alaka?
Nasıl ne alaka ya? Senin yüzünden öldüm ben orada ya. Tek attım.
Benim nasıl
<laughs>
Acaba neden ya?
<laughs> yetmiş beş seviye aygır gibi oynuyor adam ya.
Arkadaşlar hepsini de bu Musab yüzünden kaybettim. Bu Musab eğer beni orada öldü. İki turdur Musab yüzünden ölüyorum. Puanlarımı benden kesiyorlar dostlar. O zaman görüşmek üzere. Herkese sevgilerimizi iletiyoruz.
Herkes kendine yakışanı yapsın.
<laughs>
Geri zekalı ya.
Bye bye. Bye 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 bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.
Şey girek mi?